Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Hazal çiftinin özel görüntülerinden, özel paylaşımlarından, en muhteşem karelerinden yepyeni bir video kliple yine sizlerle beraber. Rengarenk görüntüleriyle çok sevecen, aşk dolu, sevgi dolu paylaşımlarıyla, duygusal görüntüleriyle sevilen oyuncularımızın özel görüntülerinden, özel paylaşımlarından hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En muhteşem görüntülerden, en özel karelerden, en güzel paylaşımlardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.